Herkese merhaba. Covid geçirmek kalbin ritmini bozar mı sorusuna cevabı anlatacağım bugün. Covid on dokuz enfeksiyonu artık bu yıl itibariyle gündemden düşmüş olarak gözükse de diğer tüm virüs enfeksiyonları gibi hastalıklar arasında yerini aldı. Her ne kadar Covid temel olarak akciğer enfeksiyonları yapsa da kalbi de maalesef seven bir virüs. Sevmek derken yanlış anlaşılmasın, kalp hastalıklarını özellikle aktif enfeksiyon devam ederken arttırdığı net bir şekilde bilinmekte. Peki Covid kalbimizin ritmini bozuyor mu? Size anlatayım. Covid on dokuz enfeksiyonunda ritim bozuklukları özellikle en sık olarak hastaneye yatacak kadar ağır bir enfeksiyon geçiren insanlarda oluyor. Biliyoruz ki hiçbir semptomu olmadan Covid geçiren bir grup da var. Hastaneye yatanlarda özellikle yoğun bakım seviyesinde ağır enfeksiyon geçirenlerde ritim bozuklukları daha da artmakta. Hastaneye yatan hastaları incelediğimizde yaklaşık yüzde onunda ritim bozukluğu meydana geliyor. Neyse ki bu insanlarda en sık olarak ortaya çıkan ritim bozukluğu supraventriküler taşikardi dediğimiz kalbin kulakçıklarından kaynaklanan bir ritim bozukluğu. Yine ventriküler taşikardi yani kalbin karıncık kökenli ritim bozukluğu ikinci sırada gelmekte. Ve kalpte yavaşlama diye tanımlayabileceğim bradikardilerse en sonda yer almakta. Bu tip ritim bozuklukları bizim günlük pratikte uzak olduğumuz tipte çarpıntılar veya ritim bozuklukları değiller. Bunların Covid'de önemi var mı diye baktığımızda maalesef Covid geçirirken bunların ortaya çıkması önem taşıyor. Hastane içinde durumu kötüleşen, hatta yaşamını yitiren hastaların yüzde yetmişinde ritim bir şekilde bozuluyor ve hastalar yaşamını kaybetmeden bu tarz bir ritim bozukluğunu mutlaka yaşıyor. Yanlış anlaşılmasın diye tekrar etmek istiyorum. Ritim bozukluğu var diye hasta ölmüyor. Hastalarda Covid ağır seyrederken beraberinde ritmi de bozuyor. Yani vücutta yaygın bir inflamasyon ya da yangı diyebileceğim bir durum yaratıyor. Yani özetlersem Covid enfeksiyonu ritmi bozabilir. Hafif geçirenlerde daha nadir ritmi bozar. Ağır geçirenlerde durum giderek ciddi bir hale dönebilir.